Svensson bıraktı El Musrati. Svensson döndü sola Salih. Semih tek top. Gedson Fernandes attı çalımı. Baktı kaleye. Gedson Fernandes gol! Gedson harika vurdu. Nefis vurdu, attı golü Gedson. Oyuna girdi. Golünü attı Gedson Fernandes. Beraberliği buluyor Beşiktaş. 52 dakika. Gedson Fernandes.
Guilherme yaptı ortayı ön direğe doğru. Savunma karşılıyor. Dönen top Ahmet Oğuz. Bıraktı Valon Etemi'yi. Etemi yerden gönderdi. Luka Prip pas Guilherme'ye. Guilherme ortayı yaptı. Nzonzi şut, nefis gol! Topun gelişine harika vuruyor. Müthiş gol attı Steven Nzonzi. Dakika 74. Steven Nzonzi.
Zeki karşısında Holse yardıma geldi. Bekledi Augusto. Augusto'dan pas Richard. Tek top oynadı yine Balkovec. Efecan geldi sola, bu kez aldı bıraktı aradan. Lloyd Augusto orta pozisyonu geldi. Orta çok tehlikeli. Oğuz vurdu, gol! Oğuz Aydın attı. Corendon Alanyaspor 14. dakikada öne geçiyor değerli seyirciler. Oğuz Aydın gollerine devam ediyor Trendyol Süper Lig'de. Muazzam pas trafiği. Corendon Alanyaspor'da adeta rakibin başını döndürdü. Aradan bıraktı Augusto. O içeri çevirdi. Top Oğuz Aydın'a kadar geldi. O da sol ayakla yerden çok sert ve düzgün vurdu, topu ağlara gönderdi. 1-0 önde Corendon Alanyaspor, Yılport Samsunspor deplasmanında.
Alexandru Maxim. Max Gradel. Mustafa Eskellaç. Pasta hata var. Marcao kazandı. Marcao gitti. Kendi gitti Marcao. Marcao! Marcao'dan harika bir gol. Ceza sahası dışından Marcao. Müthiş bir gol attı Marcao. Gollere devam ediyor. Devam ediyor. Maç 1-1 oldu.